Dalgalar koynunda ay balıkları. Açarsın baharın mis gibi kokar. Bıraktım dolaşsın sende rüzgarı. Ateşe su veren kızıl akşamlar. Güneşi kurtaramam, ellerim yanar. Çalınmış bu sedir şu yakamozlar. Bir deniz aşktır yaşam, bir deniz. Sahile vurmasın, ölür dalgalar. Senin mi kızıl dudakların var, bir alev yanar çıplak arzular. Sonsuz hiçlikte yaşamdır, aşk dediğin, sevda dediğin olmazsa olmazlar. Ellerin, parmakların tomurcuk senin. Masumiyet yetmez, gönül aşk arar. Dayanır kapıma yalvar yakar, dayanır kapıma her gün şeytanlar. Bir de yok mu şu fettan, oynak şarkılar. Gel de günaha girme, gel de içme şu akşam vakti, gel de içme. İnsaf diye bir şey var, insaf diye bir şey var.